Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Sayın Arzu Erdem, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. iki bin yirmi bir yılı Merkezi Yönetim Bütçesi Kanun Teklifi'nin altıncı maddesi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubum adına söz almış bulunmaktayım. Ekranları başında bizi izleyen aziz Türk milletimizi, basın mensuplarımızı ve Gazi Meclisimizi saygılarımla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, bütçe, yürütmenin dengelenmesi, denetlenmesi, sosyal ve idari önceliklerin belirlenmesi için hayati bir öneme sahiptir. Bütçe, bir milletin, bir devletin istiklal nişanesidir. Bütçe, gelecek zaman dilimi için yapılan bir finansal plandır. Bu planı doğru bir şekilde yapmamız, vatanımız ve milletimiz için hayati bir önem taşımaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bizler önce ülkem ve milletim, sonra partim dedik, demeye de devam edeceğiz. Bu doğrultuda iki bin yirmi bir yılı bütçe görüşme, görüşmelerimizin vatanımıza ve milletimize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Değerli milletvekilleri, büyük davalar, büyük hedefleri olan insanların omuzlarında taşınır. Zaferler haktan ve hakikatten yana olanların omuzlarında yükselir. Gideceği yeri bilmek ancak bugünü anlatmaktan geçer ve anlamaktan geçer. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin de dediği gibi ilkelerimiz vardır, ülkülerimiz vardır, sevdasıyla yanıp tutuştuğumuz güzel bir vatanımız vardır. Dik bakışlıyız, tok bakış, bakışlıyız, bozkurt duruşluyuz. Türk milleti bugüne kadar maruz kaldığı çetin imtihanlardan alnının akıyla çıkmış, zorlu ve zorba kuşatmaları eşsiz iradesiyle, emsal, emsalsiz imanıyla bertaraf etmiştir. Tarihin her döneminde sahneye çıkan kirli hesap sahipleri sahaya sürülürken karanlık senaryo failleri eninde sonunda mahcup ve mağlup edilmişlerdir. İç barış ve huzur ortamını bozmak, milli beka ve duruşunu kırmak, milli birlik ruhunu karartmak maksadıyla sürekli denemeler yapılmış, sürekli tuzak, tuzaklar kurulmuştur. Türk milletini boğma tertipleri, kriz ve kaosa bulama teşebbüsleri hiç eksik olmamış, hiç ara verilmemiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş süreci tedavüldeki düşmanca emellere elbette devasa bir cevap niteliği taşımış, muhasım ve müfsit odaklara ağır bir darbe indirilmiştir. Meydanlarda kaybettiklerini masalarda bulmaya çalışan emperyalistler, emperyalist çevreler her defasında aziz milletimizin mukavemetiyle çok üst düzeyde olan muazzam cesaret ve feragatıyla yüzleşmek durumunda kalmış, Allah'a şükürler olsun ki gereken cevabı misliyle almışlardır. Milliyetçi Hareket Partisi inançlarının izinden yürümüş, zor olsa da pek çok itiraz yükselse de ilkelerinden, ülkülerinden ve tutarlılığından taviz vermemiştir. Hiçbir dünyevi hedef, hiçbir nefsi çıkar maneviyatımızdan, vefamızdan ve milli sadakatimizden üstün değildir, asla da olmayacaktır. İnanıyorum ki Milliyetçi Ülkücü Hareket'in bu yüzde yüz Türk duruşunu tarih bir gün altın harflerle yazacak, aziz milletimiz dua ve minnetle, minnetle yad edecektir. Cumhur İttifakı'nın azmi ve kararlılığı ile iki bin yirmi üç lider ülke Türkiye olma yolunda küresel çetelere karşı milli duruşumuzla terörle mücadeleyle ama mücadele amansız bir şekilde sürmekte, P K K'lı caniler yok edilmektedir. FETÖ'cü hainler hapisteler, askerimiz başarıdan başarıya koşmaktadır. Hür ve bağımsız olarak Kızıl Elma yolunda ilerlemekteyiz. Tek kutuplu düzenine karşı mazlumların ve insanlığın yeniden vicdan ve adalet ile buluşma mücadelesinin lideridir Türkiye. Türkiye ve Türk milleti vicdandır, beklenendir. Değerli milletvekilleri, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından iki bin on bir yılından itibaren on iki on sekiz Aralık tarihleri arasında bulunan hafta yoksullarla dayanışma haftası olarak kutlanmaya başlanmıştır. Tüm dünyada en temel insani haklarından mahrum yaşayan insanlar için ülkemizin tamamının refah içinde yaşadığı bir Türkiye ve dünya için hep birlikte daha etkin çalışmamız gerekmektedir. Bizler şanlı şerefli tarihimiz boyunca dünyanın her yerinde yoksulların, düşkünlerin yardımına koşmuş, iyilik, güzellik ve hayırda yarışmayı düstur edinmiş bir toplumun fertleri olarak yoksulluğu ortadan kaldırmak için ortak sorumluluk bilinciyle hareket etmeliyiz. Sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı teşvik ve temin etmede devlet des- devlete destek olmak, yoksulluğu ve yok etmenin yollarını aramak maksadıyla kutlanan bu haftada bizlere düşen maddi imkansızlıklarla mücadele etmede gönül ve güç birliği yaparak paylaşım kültürünün yaygınlaşmasıdır. Çünkü toplumsal refahın tabana yayılmasıyla birlikte birlik ve beraberlik duygularımız daha da kuvvetlenecektir. Paylaşmak, insan olmaktan kaynaklanan bir sorumluluk, mutluluk kaynağı ve bir erdemdir. İnsan olmanın gereği olarak her zaman yerine getirmemiz gereken vicdani bir vazifemizdir. Aziz milletimiz bu konuda gerekli hassasiyeti zaten göstermektedir ama daha da güçlendirmemiz gerekir. Bu nedenle Türkiye dünyanın merhamet eli olmuştur, olmaya da devam edecektir. Yine on iki on sekiz Aralık haftası tutum, yatırım ve Türk malları haftası olarak kabul edilmektedir. Milli kaynaklarımızın daha verimli şekilde kullanılması, yerli fabrikalar kurulması, paranın dış ülkelere gitmesini önlemek, temel tüketim maddelerini öz kaynaklardan karşılamak, ekonomimizi geliştirmek büyük önem arz etmektedir. Özellikle bazı ülkelerin ülkemize yaptırım uygulamaya çalıştığı bu dönemde, ekonomik saldırıların yapıldığı bu dönemde yerli ve milli üretim ve tüketim bilincini yüksek tutup Yerli malı üretimi ve tüketimi hususunu daha üst seviyeye taşıyıp tabiri caiz ise seferberlik halinde olmamız gerekmektedir. Yarını güvence altına almak için tasarruf yapmalıyız. Tasarruf etmenin önemi bireysel anlamda yapılan maddi tasarrufun yanı sıra çok daha farklı konularda ortaya çıkmaktadır. Dünyada kaynaklar çok sınırlıdır. Sınırlı olan bu kaynaklar, kaynakların israf edilmemesi gerekmektedir. Özellikle insan hayatı için önemli olan su, enerji için önemli olan petrol sınırlı kaynaklardadır. Bu kaynakların israf edilmemesi, edilmesi bir gün bu kaynakların bitmesine sebep olacaktır. Bu nedenle bu kaynakları kullanırken israftan mutlaka kaçınmalıyız. Enerji kaynaklarımızı boşa harcamamalıyız. Böylece ülke ekonomisine de katkı sağlamalıyız. Enerji kaynaklarının boşa harcanmaması enerji ihtiyacını azaltır. Ama aynı zamanda ülkemizin dışa bağımlılığını da azaltır. İki önemli kavramı önemsememiz gerekmektedir. Üretim tasarrufu ve aynı zamanda tüketim tasarrufu. Bir malın minimum fiyatla maksimum fayda sağlayacağı şekilde üretilmesi üretim tasarrufudur. Tüketim tasarrufu ise özellikle alınacak olan gıdaların tüketilecek miktarda alınması, alışveriş yaparken önceliklerin belirlenmesidir. Ülkemizde ne yazık ki gıda israfı ile ilgili çok ciddi bir kriz yaşanmaktadır. Her yıl on sekiz nokta sekiz milyon ton gıda çöpe gittiği belirtilmiştir. Üretilen sebze ve meyvelerin yüzde ellisinin ellisinde kayıp yaşandığının altı çizilmektedir. Bunlar azımsanacak oranda değildir. Gıda israfını önlemek için kamu ve özel sektör tarafından yürütülen bir takım projelerimiz ve uygulamalarımız bulunmaktadır. Ancak bizler de birer birey olarak, birer anne baba olarak, bu vatanın birer evladı olarak bu hususta bir takım önlemler almalıyız. Durumun ciddiyetine varmalı, çevremizdekileri de farkındalık kazandırmamız gerekmektedir. Çocuklarımızı evde, okulda ve etki altında oldukları her yerde bu bilinçle yetiştirmemiz gerekmektedir. Aileden başlayarak tasarruf kültürünü öğretemezsek asla ve asla devletimize de bu yönden suçlamada bulunamayız. Anne ve babalara düşen bir diğer sorun ise özellikle içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde evlatlarımızın izlediği ve izleyebileceği gündüz programları. Özellikle yayınlandıkları saat itibarıyla çocukların da evde olması sebebiyle bu programların yer, bu programda yer alan olumsuz davranışların gelecek nesiller açısından normal kabul edilerek benimsenmesini engellenmek ve manevi değerlerimizin tahribatını önlemek amacıyla anne, babaların evlerinde önlemler alması, hukuki boyutuyla caydırıcı cezaların getirilmesi ve hatta program içerikleri incelendikten sonra bunların bir denetimden geçirilerek kaldırılması gereken programlar varsa bunların da kaldırılması yönünde bir düzenleme yapılması gerekmektedir. Değerli milletvekilleri, Geleceğimiz için geleceğe hazır çocuklar yetiştirmemiz hepimizin görevi. Bu vatan hepimizin, bu vatan evlatlarımız, bu, vat-, bu evlatlarımızın, bu vatan torunlarımızın. Eğer biz evlatlarımızı doğru yetiştirirsek geleceğe o kadar güvenle bakarız. Bu sebeple evlatlarımız için bilinçlenmeli ve evlatlarımızı da bilinçlendirmeliyiz. Bugüne kadar yapmış olduğumuz görüşmelerde, bütçe görüşmelerinde sonlarına gelmiş durumdayız. Tüm bakanlıklara bütçelerin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Yine vatanımıza, milletimize iki bin yirmi bir yılında sağlıklı, huzurlu günler temenni ediyorum. Bütçe görüşmelerinin hayırlı olmasını diliyorum. Sizleri saygılarımla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.